İlk defa iktidara gelmek üzereyken herkes bekliyor. Yani muhalefet bekliyor, emekliler bekliyor, işçiler bekliyor, yoksulluk çekenler bekliyor. Buna rağmen hepimizin genel başkanın etrafında toplanmamız lazım. Birlik içinde olmamız lazım. Halkın beklentisi var, toplum beklentisi var. Yerel seçimlerde 47 yıl sonra, 77'den sonra ilk defa birinci parti olduk. Ve bu birinci parti aslında gelecek olan desteklerle ben bizim iktidara geleceğimizi umuyorum. Ve ülkenin her konuda sorunları var. Ekonomik sorunları var, dış politika sorunları var, adalet sorunu var, yargı sorunu var. Herkesin bir beklentisi var. Muhalefetin de. Ben muhalefetin CHP etrafında toplanacağını umuyorum. Öyle bekliyorum. Fakat parti içi birliğin şart olması lazım. Bu birlik olmadığı zaman iktidardaki partilere yardım etmek demek. O birliğin mutlaka sağlanması lazım. Ben elimden gelen her şeyi yapacağım.